Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kanlı av modu, kanlı av, kanlı av değil, kanlı av moduyla beraberiz. Normalde uzun süre video gelmeyecekti. Ama e, bu önden gördüğünüz rengar, rengar montajda da <laughs> konuşamıyorum sabah bir körü. Rengar montajda da gördüğünüz gibi güzel bir e, e, kanlı av modunda güzel yenilikler oldu. Oynayalım dedik. E, karşımızda bir de ekstrem bir durum olduğu için videoya girdim. E, Oyunbros ve Soflu var, işte o muhteşem ikili. Ve yanında ismini duymadığım insanlar var. Belki arkadaşlarıdır, belki onlar da YouTuber'dır. Klasik bir Oyun Bros'un şeyi vardır. Bu sanırım modlar gelince dener. Her bir yani yeniden e, bu mod önceden de vardı ama yeniden girer yani. Moda sıkıntı etmez. Oyun Bros'u görüyorsunuz şu anda. Abi şuna vurun, vurun şuna, vur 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 vur. Şuna da tutuştur bırak. Tamam abi, kestik onu. Tamam abi, çok fail şu anda. Tamamdır. Güzel. Ben de bir sıfır iki Soflu şurada. Heroes bilmem ne orada. Tamamdır. Çok güzel kayıtladım. Şöyle geri çekiliyorum ve tamamdır. Kestik. Ve Soflu'ya da gidiyorum. Soflu da öldü şu anda. Zıplamayacağım, hemen ultisi var. Bassın. Abi. Abi. Hepsini basmış. Meğersem. <laughs> Yanlış oldu. Bir, bir tane daha basmasını bekliyordum. Hepsini meğersem basmış. Diğer rengar gelip kurtardı. Ee, şunu bekleyelim, botumuzu alalım. Direkt çıkalım buradan. Karşıdaki yaratıklardan üç tane kessek rengar efsane tek atıyor. Basıyorsunuz ultiyi. Bu e, kanal pasifin içindeyken tak. Tek bir vuruşta kesiyorsunuz. Şeyi bekleyeceğim. Abi. Yasuo şurada. Tamamdır abi. Hasar atmadı bana. Ama ki öldü şu anda. Tamamdır. Bana hasar atmasını bekliyordum. W'nun dördüncü pasifini o şekilde kullandım ama atmadı. Hayaller hayatlar oldu biraz. Neyse gidelim. Şuradan iki tane şeylerden kesim. Ultim var altı saniye sonra. Onu basacağım. Ha, burada bir tane daha olması lazım. Nerede? Yok. Ha, orada. Şöyle basayım ultimi. Sofraya gideceğim. Güzel abi. Yedi hasarı tekrar yenileyim. Bana gelecek. Ben öldüm sanırım.
Hadi abi hadi. Biraz daha vurayım. Hadi be. Şurada bıraktım. Helal. Bizimkiler aldı. Çıktık yoğunumuzu. Basacağız ultiyi. Havada tek atacağız. Oyun yetmiş bire yetmiş bir. Ne eşit bir oyun ya. Yalnız orada fena Rengar çok fena kill alıyor. Helal helal helal. Abi şimdi o Rengar bir de şey basacak, ulti şey. Pasif açılıyor kanlı av. Pasif benim yapmak istediğim Rengar yapacak şu an, karşı Rengar. Ama ben de ulti basınca onu görebiliyorum. Böyle bir bug var. Geldim abi, geldim abi. Geldim abi. Kes kes kes. Abi oyundan düştüm. Şaka mı bu? Evet. Welcome to Riot Games serverları. Benim internetimde bir sorun olduğunu şu an düşünmüyorum. Hatta test edeceğiz. Oyun şu anda geldi arkadaşlar. Klasik oyunun ortasında düşme. Hani oldu, geçen oyunda da olmuştu. Bu arada ben ölmüşüm sanırım o sırada. Sanırım, bilmiyorum. Skorumu hatırlamıyorum. Sofraya gideceğim. Arkasından dolanacağım. Ben çatı çutur kesiyor şu anda. Bastım bir omuyu. Bastım ultiyi. Geliyorum abi. Geliyorum abi. Abi inanamıyorum. Kaçtı. Kassadin geliyor. Tamamdır. Yok abi, daha fazla giremem. Şey var. Kanlı var üzerimizde. Biri yakınımızda. Hadi abi. Ben tutuştur attım. Güzel. Şunu bir keseyim de abi. Bu ölmüyor. Ne bu ya? Kaç kez kestiniz siz bunu? Öleceğim mi kardeş? Oo selam. Üzerimde kanlı varmış. Görmedim. Onu da mı çaldı? Çaldı valla. Şundan ne kadar var? dokuz yüz elli. Güzel. dört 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 oynuyorum. Abi efsane bir takım savaşı dönüyor. Hadi bizimkiler alır sanki, alamadı. Evet, Fizz orada öldü. Bu arkadaş ölmedi. Ben Soflu'yu tekleyebilir miyim? Soru bu. Geliyor bu tarafa doğru. Anladım abi. Kulemiz gitti. Soflu'ya gidiyorum şu anda. Şu anda benim pasifimi gördü. Heyecan yapacak mı? Hı hı. Abi niye? Niye ya? Aa. Niye? Şurada bir ward koyayım da koyamadım. Şöyle şuraya koyayım. Geliyor abi. Abi geliyor. Riven'la beraber toplamışlar. dört kişi geliyorlar. Hmm, ne yapsak? Şey var. Üzerinde pasif var diyecektim ki. Abi gören. Gören yok. Arkada kaldım.
Karabalta alalım. Şunları ekle. dört beş dört olduk ya. Yasuo'nun tek derdi bizdeymiş gibi hissediyorum. Hı? Tolga'yı yok ettiler. Abi karşı takımı hiç ettiler. Benim takımım. kırk beş kırk. Yok artık. Hiç ettiler. Bana ihtiyaç duymadılar. Helal olsun. Ben abi ne yapayım biliyor musun? Şuradan üç tane şundan keseyim. Kes abi kes. Gel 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 gel. Şundan kes abi üç tane. Tamamdır. Bir tane daha keseceğim şimdi. Çıkıp şuradan. İzin verirlerse. Ki verdiler şu anda. İzleyin abi hızı. Tamamdır. Bak, arkamda görüyor musunuz? O beni görüyor şu anda. Abi hızımı görüyor musunuz? Geldim Kassadin'e. Kassadin'e geldim. Yok oldu Kassadin. Zıplayamıyor muyum ya? Niye zıplamıyorsun Hero? Geldim abi Rengar'a. Geldim abi. Çok uzaktasın. Üzgünüm. Çok uzakta kaldı. Gidemeyiz şu anda. Geleceğim abi. Geldim. Aa, çok kötü oynadım ama zıplayabilirim. Neyse sıkıntı yok. Çok leş oynadım. Leşler leş oynadım. Alkışlanası biçimde leş oynadım. <laughs> Açıklanamaz yani leş oynayışım oradaki. Desem ki şu oldu o olmadı yani. Hiçbir şey olmadı. Atladım. Çalıya flash attım, atladım. Ama hiç hasar atamadım. Niye? Çünkü boşluğa Q attım. Neyse sıkıntı yok. Şimdi beş altı beş oyun. Hmm, ben bir ulti basayım. Buraya yakın biri var mı bir görelim. Şu alt taraftan dolaşan veya üst taraftan gelen. Kesinlikle var birileri. Kim var? Hadi abi. Kimse yok mu? Abi şaka yapıyorsunuz. Ulti bastım lütfen. Bir kişi. Tamam. Tamamdır. Şunları keselim. Tamam, sen kes bunu da. Sen hepsini kestin. iki yüz on altı. Ee, benim kaç tane kesmem lazım? Bas abi şu yoğunluğu. İki tane kesmem lazım. Şurada iki tane görüyorum. Yasuo şurada bu arada. Kes abi şunu. Güzel. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Şuraya gittiğini gördüm. Şu tek atmam lazım ultiye basıp. O yüzden arkadaşlar bunu kesmeye çalışıyorum da. Yok yani diğeri burada değil. Niye değil bilmiyorum. Aha. Aha. Hadi abi. Hadi. Tamamdır. Basıyorum ulti. Tamamdır. Gençler görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Ultim de açık. Aa, anladım abi. Hadi gelin.
Ve evet, Yasuo, Yasuo yok etme timi. Gördüğünüz üzere tek atıyor. Abi öldük. Hadi be. Ben Rengar'ı çıkardım da onu çıkaracağımı hiç tahmin etmediğim için ona göre oynamadım. Sofraya gidemedim. Güzel. Ne kasalım ne kasalım. Ebedi kasalım. Tek atalım ya böyle giderken yolda. on altı on beş oynayan bir Rengar var karşıda. Onu kendim zannettim birkaç saniyeliğine dedim. Ne güzel oynuyorum. Anladım abi. Bayağı güzel oynuyormuşum. Oyun Bros'a tek atmaya gidiyor. Şunu görüyor musunuz? Abi şaka ama. Tamam şuna şuna. Tamamdır abi, öldü. Benim skillim yoktu ki başka basacak. E, bu arada iki yüz şunu keselim abi. Kes şunu. Bu önemli. Ben tek de keser miyim? Aa gördük gördük. Çık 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 çık. Çık, görüldük şu anda. Çık base'e gidiyoruz. Ben hemen ebediyi bitiriyorum. Amaç tek atmak. Şunu da al abi. Geliyorum. Hocam sen nereye gittin? Yuh. Map'ten map'e gitseydin. Gidip bizim Riven'ı kurtarmam lazım. Ama çok zor. Şu an şu durumda çok zor. Sofrayı görüyorum. Şuradan dolanacağım. Arkasından atlayacağım. Ama izin vermiyor anlaşılan. Abi ben çok leşim ya. Zıplamadı hero. Skill bastım. Havada gidecek diye. Allah Allah. Hero'nun şu mesafeden şuraya zıplamasını bekledim. Tıkladığım halde gitmedi. Ben de hani havada E basmayı denedim. Aldım havada E'yi. Süper. Bu arada iki yüz seksen beş iki yüz seksen sekiz bu kadar yakın olmaması lazım oyunun. Artık değil <laughs> işte. Küçük bir Tolga hamlesiyle oyun ileri sarıldı şu anda. Geliyorum abi. Dayan abi. Geliyorum abi. Geliyorum. Benim ultimin pasifini gördüğü için kaçıyor şu anda. Helal, helal. Helal be. Helal be. Koca yürekli. Güzel. Benim ultimi kullanacağım bir yer olmadığı için onu bu arada kestim. Yasuo'yu görüyorum. Şunlar da üç puan veriyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Güzel abi. Rengar'ı gören. Rengar var orada. Ahri var orada. İkisinin de pasifleri açılmamış durumda. Benim açık. Abi. Ben onun pasifini açtırtmayacağım. Kestim. Sırada Ahri var.
Tamam, burada bakın, açıyorum sizin için. Bu ultim açıyor bunları. Evet. Bunun başlı, bahsetmiştim oyunun başında da Ahri'ye vurduğum halde nasıl olur da Ahri'nin şeyi gelmez arkadaşlar. Ee, beşte veriyor yani. beş kill'de. Asiste dahil. Üzdü. Geldim abi. Ben çıkıyorum abi. Ultiyi bastım, geri geleceğim şimdi. Tamamdır, geldim. Güzel. üç yüz otuz altı üç yüz kırk yedi abi kaybetmişiz. <laughs> Maalesef. Son kill. Ee, üzücü. Maalesef kaybettik. Ee, ama olsun, bir çıkış hasarlarına bakalım. O şekilde videoyu bitirelim. Oyun Bros'ta olan maçımız da bitti. Ee, çıkış hasarlarında e, direkt grafiklerden bakalım istiyorum. Şöyle bir basalım. Ben buradayım. Ee, yirmi üç K vurmuşum. Oyunun en yüksek hasarı. Hani, e, oyunu kaybettik. Çok fazla alametlere odaklanmadık. Çok fazla, e, işte o ejder pitlerindeki yaratıklara odaklanmadık. O küçük yaratıklara da odaklanmadık, ruhlara. Hani onlara da odaklanmaya odaklanmaya en son oyunu stratejide kaybettik biz hepten. Hani düzgün bir, e, şey yol izleyemedik. E, Rengar'la oynayacaktım zaten. Hani önden gördüğünüz montajda da bayağı oynamıştım, söylemiştim. Şöyle bir grafik olarak da baktığımızda yeni şeyler eklendi, onları da görmüş olalım. Hani uzun zaman oldu eklendi ama görüş skorları falan eklendi. Birçoğunuz bakmıyordur oyun sonunda ama ben yine de söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, hani bu görüş skoru çok önemli bir support içinde olsun. Hani ben on beş görüş skoru almışım ama normal oyunlarda hani önemli. Şu anda bu kanlı av için pek bir önemi olan bir durum değil. Ee, neyse, kendinize dikkat edin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
You, you, you. California dreaming about you.